Hiç fark ettiniz mi? Telefonumuzun şarjı azaldığında bir bip sesi geliyor ve hemen panikleyip şarja takıyoruz. Niye? Çünkü o telefondan beklentimiz büyük. Hayatımızda önemli bir yer tutuyor. Peki kendi enerjimiz azaldığında, üstelik bip sesi gibi cılız değil, bitkinlik, erteleme, zevk almama, dikkat hataları, kronik stres gibi kocaman kocaman sinyaller geldiğinde niye görmezden geliyoruz? Kendimize bir telefon kadar önem vermiyor muyuz? Evet, son zamanlarda çokça konuşulan tükenmişlik sendromu bir tür kendini ihmalin sonucudur. Peki bu seçimi değiştirmek ve döngüyü kırmak mümkün mü? Kesinlikle evet. İşte karşınızda altı adımda tükenmişliği tüketmenin yol haritası. bir. Duygusal K P I'larınıza bakın. Tükenmişlik kendimize sormaktan kaçındığımız sorularla başlar ve adlandıramadığımız duygularla büyür. Bir an durup kendinize sorun. Gerçekte ne hissediyorum? Yorgunluk mu? Endişe mi? Hayal kırıklığı mı? Duygularınızı adlandırmak, sisin içinde yön bulmak gibidir. Ne de olsa görmediğinizi yönetemezsiniz. iki. Hayır demeyi ve delege etmeyi öğrenin. Her yeni sorumluluk, görünmez bir sırt çantasına eklenen taşlar gibidir. O çantayı tek başınıza taşımak zorunda değilsiniz. Sınırlarınızı belirleyin, gerektiğinde hayır deyin ve işleri paylaşın. Gerçek liderlik her şeyi tek başına yapmak değil, birlikte başarmaktır. üç. Hissizleşme tuzağından kurtulun. Tükenmişlik duyguları bastırarak kendini korumaya çalışan bir zırh oluşturur. Bu hissizleşme sizi hem işinize hem de sevdiklerinize yabancılaştırır. Onun için sevdiğiniz şeylere vakit ayırın. Bir hobiye, yürüyüşe, kitap okumaya ya da bir arkadaş kahvesine. Bu tip küçük rutinler beyninize ben sadece bir görev makinesi değilim, aynı zamanda yaşayan, hisseden ve keyif alan bir insanım mesajı gönderecektir. dört. Mükemmelliyet yükünü bırakın, öz şefkati kucaklayın. Birçok lider her şeyi mükemmel yapmak zorunda olduğuna inanır. Bu tükenmişliğin en büyük kaynaklarından biridir. Unutmayın, en etkili liderlik mükemmelliği kovalamak değil, gelişim ve ilerlemeyi kutlamaktır. Hatalarınızı kabul edin, kendinize şefkat gösterin. Öz şefkat bir zayıflık değil, dayanıklılığın en insani halidir. beş. Mola vermeyi ve bedeninize bakmayı unutmayın. Bedenimiz sürekli koşmak için tasarlanmadı. Tıpkı kasların dinlenmeden gelişemediği gibi zihnin de durmaya ihtiyacı var. Gün içinde verilen kısa molalar, birkaç derin nefes ya da durup sadece camdan dışarı bakmak bile zihnimize reset atar. Ama sosyal medya kaydırmalarını kastetmiyorum. Zihin yorulduğunda bedeni de ihmal ederiz. Ancak içsel pilimizin yakıtı havalı kahve çeşitleri değil, düzenli uyku, sağlıklı beslenme, su ve egzersizdir arkadaşlar. altı. Yeniden ve yeni bağlar kurun. Tükenmişlik sizi en çok ihtiyacınız olan şeyden, yani insanlardan uzaklaştırır. İş arkadaşlarınızla derin sohbetler edin, ailenizle ve arkadaşlarınızla kaliteli zaman geçirin, güvendiğiniz kişilerden destek alın. Araştırmalar güçlü sosyal bağlara sahip kişilerin yüzde kırk daha az tükenmişlik yaşadığını gösteriyor. Yani yalnız olmadığınızı hatırlamak en güçlü ilacınız olabilir.
Gördüğünüz gibi tükenmişliği aşmak küçük ama düzenli adımlardan geçiyor. Umarım bu altı küçük adımla kendinizi yeniden şarj etmeye başlar, daha motive, daha yaratıcı ve daha sürdürülebilir bir performansa ulaşırsınız. Peki bu altı adım arasından sizin için en uygulanabilir olanı hangisi? Ya da kendi tükenmişlik tüketen yöntemlerinizi bizimle paylaşmak ister misiniz? Hadi yorumlarda buluşalım, birlikte öğrenip birbirimize ilham olalım. Bu tip yeni içerikler için takipte kalın, sevgiyle kalın.